Öpmek için ellerinden eğiliyoruz. Bak parlıyor sana yönelen gözler. Bak tutluyor sana yönelen eller. El durma koş, sana muhtacız diyor. Gel sen bizi aydınlığa çıkar diyor. Gel haydi durma koş, hem ana ol hem baba. Kutsal görevinde birlikte yan yana. Gel haydi durma koş, hem ana ol hem baba. Kutsal görevinde birlikte yan yana. Hepimiz adına, hepimiz adına, hepimiz, hepimiz. Ben tabii öpeyim elinizi. Evet. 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 Gel güzel bir fotoğraf da çekinelim hocam. Şöyle görsünler bizi. Tutun tutun şunu. Şöyle hep öyle yapıyorlar ya. Hani böyle. Ne güzel.